Ayetlerde de belirtilir. Kutsal kitabımız koruma altında.
Evet.
Herhangi bir tahrife de uğramadı. E, Türkiye'de de destek bulduğunu görüyoruz. Neden diye sormak isterim.
Şimdi Ferda Hanım, bu zaten Türkiye'de uzun yıllardır yapılan bir algı operasyonu. Yani Türkiye'de İslam'ı değiştirme çabası yani bin dokuz yüz otuzlu yıllardan bu yana kadar gelir. Ama bilmedikleri bir şey var. Yani Kur'an-ı Kerim sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in olduğu döneme gelmedi.
Evrene, dünyaya.
Kıyamete kadar geldi. Değil mi? Hı hı. Kıyamete kadar biz Kur'an-ı Kerim her geçen yeni günde de yeni bir şeyler e, Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz.
Çok özür dilerim.
Ne açıdan? Yani bilim ve dünya ilerledikçe de Kur'an-ı Kerim'in anlamı çok daha net olarak anlaşılıyor.
Bir kavme de gelmedi.
<clears throat> Aynen.
Onun da altını çizelim.
Tabii ki.
Yani hep bir Arap algısı var ya, yani bir kavme gelmedi İslamiyet.
Evet. Çok güzel dile getirdiniz. Yani sadece bir kavme de gelmedi. Ama Türkiye'de maalesef bir takım gruplar ve bir takım ideolojik yapıda olan kişiler Müslümanlığı değiştirmek için uğraşıyorlar. Aslında bu da bir anlamda İslamofobiyadır. Niye? Çünkü İslamofobiyanın anlamı biliyorsunuz İslam korkusu. İslam'dan korkan kişiler İslam'ı değiştirerek bu insanları elde edebileceklerini düşünüyorlar. Neden? Çünkü popülasyon olarak, yani nüfus olarak Müslümanlar son derece maşallah iyi durumdalar. İyi durumda oldukları için onları öldürerek ya da yok ederek bitiremeyeceklerini biliyorlar. Onların fikirlerini değiştirerek bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani İslam'a bakış açılarını değiştirmeye çalışıyorlar. Bunun için zaman zaman hakaret ediyorlar. Zaman zaman da bilgi kirleterek insanların zihnini bulandırmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu size göstereceğim.
Nasıl diye soracağım ben de.
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl Ferda Hanım? Şimdi tek tek anlatacağım.
Biraz geçmişe mi gideceğiz?
Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu kısmı lütfen çok ama çok dikkatli olarak izleyin. Bu ülkede Müslümanlara ne kadar hakaret edilmiş? Bu ülkedeki Müslümanlara neler yapılmak istenmiş? İşte bu zihniyet, anlatacağım zihniyet de bugün Türkiye'de bu Fransa'daki olan hadiselere destek veren zihniyetle aynı zihniyettir. Yani bin dokuz yüz otuzlarda neyseler iki bin on beşte de aynılar. Şimdi bunu tek tek göstereceğim. Bakın.
Merakla bekliyoruz.
Başlayalım yavaş yavaş. İsmail Habib Sevük, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Diyor ki beş vakit namaz yoktur. Şimdi bu İsmail Habib Sevük, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, yani Kur'an-ı Kerim'in bize söylediği namazı ve Peygamberimizin ilettiği bize namazı yok diyor.
Bakın.
Biraz daha günümüzden bir örnek.
Yavaş yavaş tek tek göstereceğiz. Ya, yaşlı bir amcaya son isteği olarak hacıya gitmek istediğini söyleyen kişiye Araplara para kaptırma. Bakarsın Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez dedi. Kim dedi? Önder Sav. Şimdi bu ne demek? Bu Müslümanlara hakaret değil mi? Peygamberimize karşı, çok özür dileyerek ifade ediyorum, aşağılık bir kelime değil mi? Tavır değil mi? Charlie Hebdo bunun karikatürünü çizdi. Bazıları da bunları kelimelerle çizdi. Tek tek göstereceğim. Bakın. İslam on dört asırlık sakat bir inançtır. Kim demiş? Cumhuriyet Halk Partisi Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt. Bunların bazılarının isimleri bazı caddelerde var. Ben bu yazıları gördükten sonra inşallah yetkililer bunların isimlerini caddelerden kaldırırlar. Bunlar nefret suçu işlemiştir.
An- Ankara'dan mı bahsediyorsunuz?
Ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde her yerde var.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden.
İnşallah kaldırırlar. Ben bunu temenni ediyorum. Bakın. Yine aynı kişi diyor ki İslam on dört asırlık sakat bir inançtır diyen Mahmut Esat Bozkurt. Dine kutsallık tanımak bana göre Afrika zencilerinin çömlek ve taş parçalarına tapmalarından fazla bir anlam ifade etmez. Şimdi bu ne demek? Yani bizim bu bardağa çanağa tapmamızla Müslüman olmamızın arasında hiçbir fark yok beyefendiye göre. Bu insanlar bu memlekette Adalet Bakanlığı yapmış. Bizleri temsil etmişler Ferda Hanım. Bunlar ne kadar acı durumlar biliyor musunuz?
İslamofobi bu memleketin göbeğindeymiş yani.
Ha, bu o günün Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
İnşallah bugünün Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunlar yoktur diyeceğim. Birkaç kişi var ama mesela hepsine mal etmemek gerekir belki ama işte bakın yapmışlar.
Hı hı, elbette.
Mesela size bir tane daha göstereceğim. İnsanla hayvanlardan ayrılınca bir nevi maymun ailesiydi. İlk atalarımız şüphesiz ormanların içinde bir sürü halinde serseriyane dolaşıyorlardı. İslam'la mahvoluruz. Kim demiş? İslam'la mahvoluruz. Celal Nuri İleri, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili.
Darwinist bir yaklaşım geliştirmiş.
Kendisi maymuna inanmış olabilir. Ben Hazreti Adem'den topraktan geldiğime inanıyorum. Kendisi maymundan geldiğine inanabilir. Hangi maymundan geldiğini kendisine sormak lazım. Gorilden mi gelmiş, şempanzeden mi gelmiş? Biz Allah'a hamdolsun topraktan geldik. Evet, bakıyoruz. Peygamber Efendimiz'e Mekkeli yobaz demiş. Kim demiş? Abdullah Cevdet. Yani keşke ismini değiştirseymiş.
Hmm.
Bakın, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Gördünüz mü? Şimdi bu karikatürleri düşünün. Bugün yapılan, destek veren. Şimdi bir adamın kafa yapısı şöyleyse, Peygamberimize böyle görüyorsa, bu adamlar bugün gelip bunlara da destek verir. Gayet normal karşılasın vatandaşlarımız. Anormal karşılamasın çünkü kafa bu, yapı bu. Bunlar orta çağda kalmış Ferda Hanım. İnanın. Yani sanki o gün bunları uyutmuşlar. Bugün bunları uyandırmışlar. İslam'ın ne kadar büyük bir din olduğunu hala algılayamıyorlar.
Ortaçağın karanlık dönemine mi bir atıf yapıyorsunuz?
Tabii karanlık döneminde kalmışlar tabii ki. Bakın şu tabire bakın. Buyurun.
Buyurun. Atatürk varken peygambere ne gerek var? Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanı Ali Kavak. Görüyor musunuz? Ekranda biraz kalsın bu. Şimdi kulağıma ne sesler geliyor biliyor musunuz Ferda Hanım? Bizi izleyen değerli izleyicilerimiz bu gördükleri kişilere çok güzel kelimeler ediyorlardır ekran başında.
Nasıl?
Bu kişilere.
Bir araya girebilir.
Atatürk varken peygambere ne gerek var? Bakın bu çok sakat bir düşünce. Atatürk kimdir? Ülkemizin kurucusudur. Doğru mu? Bizim için önemli birisidir.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz kimdir? Alemlere rahmet olarak gelmiştir. Bütün Müslümanların lideridir. Atatürk'le Peygamberimizi hiçbir açıdan kıyaslayamayız. Bu çok yanlış bir düşünce. Peygamberimiz bizim dinimizin temsilcisi. Atatürk milletin temsilcisi. Yani Türkiye'deki bulunan insanların temsilcisi. Kalkıp böyle bir şeyi karşılaştırma yapmak sakat bir düşüncedir. Yerlerini ayırmak lazım. Bakın. Canan Arıtman. Başörtüsünü Sümerler'de fahişeler takardı. Çok özür dileyerek ifade ediyorum. Bu kelimeyi kullanmak istemezdim.
Çokça tartışılmıştı bu cümle.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum izleyicilerimizden. Değerli izleyicilerimiz, Müslüman kardeşlerimizin başörtüleri hakkında söylenen bu tabiri görüyor musunuz? Şimdi bu zihniyetin Charlie Hebdo'ya destek vermesi anormal mi? Değil. Bakın.
O kafaya göre normal.
Bunlarla ilgili çok örnekler getirdim. Bir tane iki tane değil. Bu zihniyeti memleketteki kardeşlerimiz tanısın. Bizi izleyenlere buradan tavsiyem bunları anlatın. Herkes çevresine anlatsın.
Ben de araya gireyim, şunu ifade edeyim. Hani dünyanın İslam'a bakış açısını konuştuk programın başından bu yana. Dünyada evet İslamofobi vardır, hala da canlıdır, devam etmektedir dedik ama sizin de şöyle bir iddianız vardı.
Evet.
İslamofobi bu ülkenin hep göbeğindeydi.
Göbeğinde.
Şimdi onu örneklendiriyorsunuz. Hani yeni açanlar varsa televizyonlarını ben bir dipnot düşmüş olayım.
Aynen. Bakın yeni bir tane daha koyuyorum. Bakın ne diyor? İslamiyet denince benim aklıma çorap kokusu gelir. Kim demiş? Falih Rıfkı Atay. Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili. Biz de Rıfkı Bey'e bakınca aklımıza ne geliyor? Sayın seyircilerimiz zaten şu anda bunu çok güzel şekilde dile getiriyordur. İslamiyet deyince aklına çorap kokusu geliyormuş. Böyle utanmaz bir ibare olabilir mi? Böyle ahlaksızca bir ibare olabilir mi? Bunu yaptılar. Bu memlekette hala bu zihniyette olan kişiler var. Yıllar geçecek, şimdi tek tek göstereceğim. Yani kağıtlarda yılları değiştireceğim.
Bitti sanılmasın diyorsunuz yani.
Yok, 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 yok. Bak. Mustafa Akaydın. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Belediye Başkanı. Herkes çok iyi tanır. İsrail bizim dostumuz, aramızı bozan Erdoğan'ı kınıyorum demiş. Yani bu diyoruz ki kendi siyasi düşüncesi. Altındaki yazıyı okuyalım. Camiye ayakkabıyla giriliyor mu ki <clears throat> gataya türbanla girilsin? <clears throat> Şimdi camiye insanlar neden ayakkabısını çıkarır girer biliyor musunuz? Bir, temizlik.
Evet.
İki, saygı. Sen şimdi gataya giren başörtülülere kirli insanlar mı demek istiyorsun?
Onlar da oraya giriyorlar, senin ayakkabın gibi kirletiyorlar mı demek istiyorsun? Bundan başka hiçbir şey çıkmaz.
Başka bir anlam çıkmıyor, evet.
İzleyicilerimiz bunları görsün. İşte Türkiye'de İslam'ı aşağılamaya çalışan akılları sıra, kimse Müslümanlığı ve İslam'ı Allah'ın izniyle aşağılayamaz da. Ama kalkıp bunları yapmaya çalışanları görün. Bakın. Oktay Ekşi. Türkiye'nin bir ara herkes tarafından bilinen aydını. Değil mi bu beyefendi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili. Güzel türbanlı görünce üzülüyorum. Niye üzülüyorsun güzel türbanlı görünce? Ama Charlie Hebdo'daki dergideki belki karikatürleri görünce üzülmüyorsundur değil mi? Hoşuna gidiyordur belki de. İşte bunlar çıkacak, bunları anlatacaklar. Bakın, biliyorsunuz zaten malum şahıs, dini evet. bir konu olsun, her zaman kavga dövüş içerisinde Müslümanlara hakaret etmek üzerine hayatını kurmuş bir kişi. Kim? Hüseyin Aygün. Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli Milletvekili. yedinci yüzyılda dokuz yaşındaki kızlar koynuna alınıyordu. Burada kimi kastettiğini biliyoruz değil mi?
Vallahi izleyicilerimiz kusura bakmasın. Bu örneği veriyorsunuz evet ama anlatmak zorunda olun.
Yok, yok, yok. Bunları anlatacağız.
Ama biz yine de özrümüzü dileyelim. Kesinlikle katıldığımız bir cümle asla ve kat'a olamaz.
Bakın.
Bu da yani bu cümleye benzer cümleler çok uzun zamandır kurulur. Evet. Çünkü niye? Yine orada da e, Hazreti Muhammed'i aşağılama kaygısı vardır. Çok insan bunu dile getiriyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Charlie Hebdo dergisi karikatürünü çizdi. Bu beyefendinin söylediğinin ne farkı vardır?
Ben bu beyefendi adına özür diliyorum ama.
Bu daha belki ya bu birbirleri arasında bu konuda iğrençlikte yarışabilirler. Bir bakar mısınız şu tabire ya? Bu tabiri lütfen yayına verir misiniz reji? Bakar mısınız bu tabire? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu yapanla Peygamber Efendimizin karikatürünü ahlaksız bir şekilde çizen kişinin arasındaki bana farkı bir söyler misiniz? Fark nedir? Değerli izleyicilerimize soruyorum. Fark nedir? Bunlar da bu ülkedeki Müslümanları İslamofobiya gibi, yani İslam korkusu dolayısıyla bu tip saldırıları yapıyorlar. Şimdi gelelim şairlere.